Birine ailem demek için ilk şart aynı soydan gelmekten.
Gelin bakalım avucumun içine.
İki dakika daha bekleyelim. Ne olur gelmek üzeredir.
Karam seni öldürmeyi kafasına koymuş. Ferit de seni korumak istiyor.
Dizinin yeni bölümünde Seyran ve Ferit çok güzel bir düğünü geride bırakacaklar. Tüm ailenin birlikte olması izleyicilere unutulmaz sahneler yaşatmıştı. Seyran ve Ferit bir bebek sahibi olacaklar ve hayatları daha da güzelleşecek. Yalıya bir neşe gelecek ve herkes çocukla ilgilenecek diye tahmin ediyorum. Ferit isteklerini birer birer yerine getirirken önünde Karam engeli olacaktır. Abidin ile bir olup plan yapacaklar. Plana İfakat'ın da dahil olmasıyla daha renkli ve komik sahneler izleyeceğiz diye düşünüyorum. Kısa zamanda Karam'ı tutuklayıp hapse atacaklardır. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hoşunuza da gittiyse kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.